Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu elimde gördüğünüz mükemmel bir klavyeyi hep birlikte inceleyeceğiz. Şimdi masamda şöyle de bir ufak bir figür var arkadaşlar. Bunu incelemeyeceğiz. Kafanızı karıştırmasın bu. İlgi odağımız bu elimde gördüğünüz klavye olacak. Hadi gelin hep birlikte bu muhteşem görüntüsüyle özellikle mükemmel klavyeyi hep birlikte inceleyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle ufaktan kutuyu sizlerle birlikte açmak istiyorum. Ufaktan bir hava boşluğu yarattım ve klavyeyi kaldırdım. Evet, şimdi kutudan çıkarttık. Direkt kutudan çıkar çıkmaz önce klavyemizin kendisi, daha sonra ıvır zıvır bunu da koydum. İkisi bir arada switchlerimiz. Şu şekilde bunu da köşeye bıraktım. Ve tuş başlığı çıkarıcımız da burada. Bunu da aldım. Başka da bir şey yok. Şöyle de bir ufak şirin bir kartımız var. Bu da lisans görevi görüyor sanırım. Ardından şöyle aldım. Bu şekilde Type-C ve kablosuz alıcımız var. Şöyle de göstereyim. Bunu da köşeye koydum. Evet, kutu içeriğimiz bu şekilde. Gelelim ürünün kendisine. Machenike K T altmış sekiz klavye. Tuş başlıkları için Cherry Profile P B T Dyson tuş başlıklarına sahibiz. Switchler ise Kailh Bluff switchleri. Tam bir fiyat performans canavarı arkadaşlar bu klavye. Özellikle brown switch sevenler mutlaka bu videoya toplansın. Machenike K T altmış sekiz Pro şık, sağlam ve sessiz. Özellikle görüntüsüyle premium hissiyatı veriyor. Ayrıca sol tarafta kullanışlı bir şekilde yerleştirilmiş bir ses düğmesi bulunuyor. Ve kolay masaüstü erişimi için sağ tarafta benzersiz bir geçiş kısa yolu tuşu var. Klavyemiz arkadaşlar arka kısımda da gördüğünüz gibi dört bin miliamper. Peki ya şarj süresini soracak olursanız arkadaşlar, R G B açıkken on on beş saatlik bir kullanım imkanı sunuyor bize. Fakat R G B kapalıyken toplamda yirmi otuz saatlik bir kullanım sunuyor. Bu klavye ise arkadaşlar uzun ömürlü bir bataryaya sahip. Şimdi sizlere bu klavyenin birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum. G P U ve C P U sıcaklığı, bellek kullanımı, saat ve tarih gibi verileri anlık olarak takip edebiliyorsunuz klavye üzerinden. F P S, ping veya ses seviyesini üstündeki L E D ekrandan izleyerek performansınızı da buradan takip edebilirsiniz. Üstelik bu klavyede arkadaşlar özel L E D dinamikleri mevcut. Dalga, nefes alma, solma, renk geçişi gibi dinamik efektleri kendi zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Üstelik internetten indirilen hazır L E D profillerinde klavyeye uyarlayabiliyorsunuz. Bir de sağlık desteği var arkadaşlar. Hatırlatıcı desteği var bu klavyede. Uzun süre klavye başında, bilgisayar başında vakit geçirdiğinizde klavye size uyarı veriyor. Yani sizin kısa kısa molalar vermeniz gerektiğini hatırlatıyor. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik. Hafif yaylı iç mekanizma sayesinde her tuş basışınızda yumuşak ve sessiz geri bildirim alıyorsunuz. Bakın mesela sesi duyabilecek misiniz bilmiyorum ama mikrofonu yakınlaştırayım şöyle. Biraz A S M R videosu gibi oldu. <laughs> Metal gövde daha tok bir ses, A B S gövde ise daha çok yumuşak bir ses sunuyor. İki farklı gövde mevcut arkadaşlar, metal ve A B S gövde. Sağlamlık isteyenler için metal gövde, hafiflik isteyenler için de A B S gövde tercih edilebilir. Bağlantı seçeneklerinde ise arkadaşlar üç farklı tri mod seçenekleri bulunuyor. Birinci modumuz U S B C kablolu olarak klavyeye bağlanabiliyorsunuz. Hiçbir gecikme yaşamadan sıfır gecikme ve yüksek veri hızı yakalayabiliyorsunuz. İkinci modumuz ise iki nokta dört gigahertz kablosuz bağlantı yapabiliyorsunuz. Ve üçüncü mod ise arkadaşlar olmazsa olmaz tabii ki de Bluetooth ile bağlanabiliyorsunuz. Bluetooth beş nokta sıfır destekli. Yani telefonunuza, bilgisayarınıza da bağlanabiliyorsunuz. Toplamda yirmi adet R G B aydınlatma modu bulunuyor. yirmi farklı renk ve efekt paketi hazır. Aynı zamanda ses görselleştirici de mevcut arkadaşlar. Yani oyun içi sesleri veya müziği ışık şovuna dönüştürerek atmosferi yükseltir. Üstündeki L E D ekranda ise arkadaşlar toplamda üç yüz yirmi beş L E D bulunuyor. Sıcaklık göstergesi, rengarenk deneyim, sağlık desteği, çok yönlü tasarım, ağ hızı göstergesi ve zaman göstergesi gibi yukarıdaki L E D'lerde bunlar mevcut. Ve toplamda altmış sekiz farklı butonu bulunuyor. Özellikle beğendiğim noktaları değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu ses tekerleği gerçekten mükemmel bir hissiyat veriyor. Sanki bir D J alanındaymışsınız gibi ufaktan böyle bir gerçekten oyun oynarken özellikle şu ses tekerleğini mutlaka denemenizi öneririm. Acayip iyi hissettiriyor. Üstündeki L E D'ler arkadaşlar özellikle saat göstergesi gibi C P U, G P U gibi değerleri göstermesi mükemmel bir detay olmuş. Aynı zamanda arkadaşlar şuradaki en sağdaki kısa yolda masa üstüne gitmenizi sağlıyor ve bu da gerçekten mükemmel olmuş diyebilirim. Gerek dayanıklılığı gerekse görsel açısından bu klavyeyi gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim ve acayip dayanıklı arkadaşlar. Ağırlığı ise toplamda dokuz yüz gram ve neredeyse bir kilo bile değil. Yaklaşık bir buçuk metrelikte bir kablosu bulunuyor. Toplamda altmış sekiz tane tuşu var klavyemizde. Evet arkadaşlar, klavyemizin incelemesi bu kadardı. Umarım klavyeyi beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim arkadaşlar. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Gerçekten mükemmel bir klavye diyebilirim. Özellikle görsel olarak R G B'leri ve üstündeki L E D'lere bayıldım arkadaşlar. Gerçekten elinize aldığınızda da premium bir hissiyat veriyor diyebilirim. Bu klavyeyi almak isterseniz de gene açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan kolaylıkla satın alabilirsiniz. Bu tarz videoların incelemelerine devamı gelecek. Mutlaka abone olmayı, yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.